Bakın bu ekonomik kriz değil, bu ekonomik kriz değil. Yaklaşık olarak 2,5-3 senedir bu standı buraya diktim. Alarm verdim, alarm, alarm, alarm. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye alarm verildi. Son manevi seti bilerek açtılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. Açılan son manevi setten rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince yeryüzündeki bütün dostlar düşman olur. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince de bütün dostlar, düşmanlar dost olur. Bilerek düşmanlığınızdan istifade edip sizi birbirinize kırdıracaklar. Ve önceden hazırlık yaptılar. Bütün tarikatlar, cemaatler silahlandırıldı. Şimdi Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince bütün insanların ezeli ebedi sevgisi var birbirine karşı. Yaratılışından dolayı tek bir nefis, tek bir candan yaratılmışız. Düşünsenize, bütün dünyayı birbirine kırdıracaklar. Bu ülkedeki din düşmanları, vatan hainleri, akıl hastası bunlar. Bir takım varsayımlarla dünyayı kurtardıklarını zannediyorlar ve rahmet melekleri çekildikçe bedeninizden, ruhunuzdan bir şeyler alınıyor. Yerine hastalıklar, belalar, musibetler yükleniyor. Yani şeytani bir gen yükleniyor. Bu şeytani gen geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden bir şeytani gen yükleniyor ve bu da sizi helak edecek. Bakın bu onu gösteriyor. Alanya'da 2018'de şehitlerimizin anısına bir firma kuruldu. Dedim sakın buraya el vurmayın. Bu 1993'te gizledikleri sırla bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyen örgütlere imkan verdiler bilerek. Ve inançlı vatanseverlerin avına çıktılar bu ülkede. Gerçek inançlı vatanseverler bu ülkede aramızda gezen, hak ve adaletin bekçisi olan rahmet melekleriydi. Ve insanlık dışı bir vahşetle bunların katliamını yaptılar. Şimdi de sizin ve bütün insanlığın katliamını yapacaklar. Alanya'da biz bu adama gücümüz yetmez. Burada mescidinde ibadet ediyor, dua ediyor. Yeryüzündeki bütün Müslümanların duası buna ulaşıyor. Bu da onlara ulaşma hakkı var. Allah rızası için yaptığı mescidi kirletin. O zaman bütün müminlerin kalbi kirlenir. Ve rahmet melekleri geri çekilir.
Şehitlerimiz oraya uğramaz, rahatlıkla bunu burada öldürürüz dediler. Ondan önce orayı dağıtmaya niyet ettiklerinde bir uğultu geldi. O azap melekleri Alanya, Antalya'ya kadar sallandı ve devletin resmi kurumlarını kullanıp Allah rızası için yapılan mescidi kirletince Cenab-ı Allah dayanmayıp Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı şeriatın kılıçlarıyla. Adem babamızdan bugüne kadar Mahkeme-i Kübra'nın yeryüzüne taşındığı görülmedi. Yedi tırtırlı, bazı insanların varlığı bütün insanlığın ebediyen yokluğu, yokluğu da bütün insanlığın ebediyen varoluşu anlamında. Ve Adana bölgesine geldim, bu olayı bilenler bir an önce bu adamı öldürün gelir ve randımız kesilmesin diye. Düşünün, Alanya'da Süleymancı cemaati. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelirse bunlar burada bütünleşir. İman cevheriyle hepimizin iğrenç yüzünü görür. Bizden çok kötü hesap sorarlar. Mescidini kirletin. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilir. Zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin derler. Düşünsenize bugün Alanya'da Akdeniz bölgesinde fay hatları yük yükleniyor. MHP Belediye Başkanı Murat Yücel'i cemaat oraya katmış. Murat diyor, bakın sen de bizden birlikte bu suça ortaksın. Şayet olay ortaya çıkarsa millet seni paramparça eder, yedi sülaleni yok eder. Artı fay hatları yük yüklendiğini cemaat mensupları bilmemesi gerekiyor. Çünkü öğrenirlerse onları kullandığımızı konuşurlar. Menfaat için destek veren itler, menfaat bittiğinde ilk önce ısıracak olan itler. Arkasına gelen Japon bilim adamlarına 12 bin metre derinlikte fay hatlarının yük olmadığını söyledi. Ve dünyanın parasını verdiler konferansta. Ve Japon bilim adamları gitti. Öyle bir şey yok dedi. Japonya alt üst oldu. Tsunami, deprem. Bu vatana kim hainse iflah olmuyor. Oğlum hepinizi hain ettiler 1993'te gizledikleri sırla. Hepinizi resmi evrak üzerinde din düşmanı, vatan haini, bu ülke kendisine ve dünyaya bu tahribatı veren ülke olarak gösteriyorlar. Yarın söylediklerim ortaya çıkar ama geride adam kalmaz. Önceden ne yapabildiysek, biz Allah için bir şeyler yapabilirsek Cenab-ı Allah'ın rahmeti ve arkasına yeniden rahmet melekleri gelir. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Bundan sonra neyi kurtarabildiysek, kafası kırıklar. Bir insan bilecek, şurada ülkü ocaklarından geldi. Baktıkça yüreğim sızlıyor. Bak dedim, bayan geldi. Dedim bak doğuda o kadar masum insan ölecek. Fay hatları yük yüklenmiş. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi. Ülke tarihten silinecek. Belalar, musibetler bir taraftan da bu ülkeyi dünyanın hedefine alacaklar. Dedim ya ne kadar ucuz beleşçi olsa da O kadar masum insanın canı söz konusu. Götürdü belgeleri FETÖ'cülere verdi. Beni burada tehdit edip az ileride tezgaha düşürüp orduyla gelip beni katletmek istedi. Lan oğlum o üç kuruş ne sizi ne sevdiklerinizi kurtarmaz. Yarın gelen bela ve musibetlerle bizi satanlar, bu ülkeye hain olanlar, sevdikleri kucaklarında can verdiklerinde o çocukları var ya, ne malın, ne mülkün, ne saltanatın hiçbir değerin kıymeti olmadığını anlarsınız. Cenab-ı Allah aynı acıyı Firavun'a da yaşattı. Şimdi hepiniz Nemrut ve Firavunların 100 katısınız. Cenab-ı Allah bize bizim gördüklerimizi düşmanımıza dahi yaşatmasın diyor. Sizin yaptığınızı düşmanım dahi yapmaz lan. Oğlum alarm verilmiş. Alarm, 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 alarm. Hepiniz, siz, sevdikleriniz, dünyanız, ahiretiniz, bu ülke ve bütün dünya büyük bir tehlikeyle yüz yüze. 2019'da seti açıp rahmeti kestiler. Bilerek Allah rızası için yapılan mescidi kirletip virüs virüsten öteye bütün felaketler, en korkuncu geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azapla helak olacaksınız. Kafası kırıklar.